Emri ve tekabbelu minni ve selamun ala cemi'il enbiya'i vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Allah Celle Celaluhu ve amme nevaluhu ve la ilahe gayruh. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahu azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, el muslimu men selimel muslimûne min lisanihi ve yedihi. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Aziz ve pek muhterem cemaatimiz, cumamız mübarek olsun. Bizleri yeniden bir kez daha bir cuma vaktinde sağlam bir şekilde kalbimizde iman, gönlümüzde Resulullah aşkı ile bir cuma vaktinde güzel camimizde bir araya getiren Allah'ımız Zülcelal Hazretlerine hamdü senalar olsun. Ve yine ümmeti olmakla şeref bulduğumuz Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem, Burhanül Enbiya, Burhanül Asfiya, Habibi Hüda, Muhammedel Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine salatu selam olsun. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Evet değerli cemaatimiz, bugün beş Aralık iki bin yirmi beş Cuma. Artık iki bin yirmi beş yılının son miladi ayına da girerek ömrümüzde bir on bir ayı daha geride bıraktık. Böyle diye diye işte şunu geride bıraktık, şuna girdik, işte bu geride kaldı, şu geride kaldı diye diye artık her geçen gün, her geçen dakika, her geçen hafta, her geçen bir zaman ölüme ve Allah'ımıza kavuşmaya daha da yaklaşıyoruz. Allah'ın gelen geçen zamanı lehine olabilenlerden, lehine çevirebilenlerden olabilmeyi nasip eylesin. Zamanı aleyhine işleyenlerden olmaktan da hıfzı muhafaza eylesin. Bu zaman dediğimiz mefhum nasıl lehimize çevrilir? Elbette ibadat-ı taatlerimiz ile ve ahlakımız ile. Eğer e, mesela böyle memurları bilirsiniz, emekli olmaları gerektiğinde maaşları en az yarı yarıya düşüyor. Eğer bu memur adamın bir birikimi varsa, böyle elli beşten sonra altmışa doğru yaklaşırken eğer kenarda bir birikimi varsa, evi, arabası, çoluğunu çocuğunu okutup büyütüp bir şeyler yaptıysa, yani dünyalığını kurtardıysa, elli beşten sonra artık müdürlerine, üstlerine, amirlerine karşı biraz rahat davranmaya başlar. Kafam atarsa gider emekli olurum der.
Ama yok daha evini yapamamış, arabasını toparlayamamış, hayatını yoluna tam koyamamış adam altmış beşe kadar çalışır. altmış beşin sonuna kadar, son ayına kadar bekler. Yani niye? Çünkü <clears throat> hala o iki kat olan maaşa ihtiyacı var. İşte Allah'ımız daha bizler dünyadayken ahiretliklerimizi hazır edip, ahiretlik e, hesaplarımızı yoluna koyup, gönül huzuru ile, gönül rahatlığı ile ölümü bekleyebilenlerden olabilmeyi nasibi müyesser kılsın. İnsanoğlu ahiretliğinden emin olduğunda, ahirete yönelik e, hazırlığını tamam ettikten sonra dünyevi meseleleri daha az önemsemeye, daha az takmaya başlar. Ve bu insan da iç huzura erişmiş olur. Kıymetli hazırın, insan ne için yaşar? Allah'a olan ibadetlerini yerine getirmek için yaşar. Aynı zamanda insanoğlu her ne iş yaparsa yapsın, mutlu olabilmek için yaşar. Cümle filozoflar, cümle felsefeci adamlar ve <clears throat> bu noktada bir şeyler irade etmeye çalışan cümle düşünürler. Hepsi aynı fikirdedir. İnsanoğlu mutlu olabilmek için çaba sarf eder. İnsanoğlunun e, ulaşabileceği en büyük mertebe mutluluk mertebesidir. Bizler bugün ne için çalışıyoruz? Para kazanabilmek için. Peki parayı ne için uğraşıyoruz? Ev, araba yapabilmek için veyahut da arsa alabilmek için, şunun için, bunun için. Peki onları ne için istiyoruz? Huzur için, rahatlık için, konfor için. En sonunda yine mutluluğa varıyor. Niçin ibadet ediyoruz? Allah'ımıza olan e, verdiğimiz sözü yerine getirmek için, cehennemden azade olup cennetliklerden olabilmek için. Peki buna niye? En sonunda mutlu ve huzurlu olabilmek için. İnsanoğluna mutluluğu, huzuru verdikten sonra çöpün içerisinde bile saraylarda yaşar gibi yaşar. Şimdi <clears throat> ben bazen lojmanda otururken biliyorsunuz benim evde pelet sobası var, böyle camlı. Sobayı yakınca ışığı açmaya gerek yok. Oradan doğru sobanın ışığı evin içini aydınlatıyor. Bazen böyle fotoğrafını çekiyorum, atıyorum. Evin içerisinde çay var elimde, portakal, şey, mandalinayı soymuşum, üzerine koymuşum şeyini, kabuğunu. Böyle şey bir ortam. İyi bir ortam gibi duruyor. İşte arkadaşlar görüyorlar böyle sosyal medyadan attığım o fotoğrafı. Adam İstanbul'da böyle boğaz manzaralı yerde oturuyor. İşte öbürküsü yurt dışında bir yerde yaşıyor. Öbürü işte ne bileyim rezidansta üç artı bir güzel bir dairede yaşıyor. Ama benim buradaki huzuru daha çok böyle gıpta ediyor. Niye? Çünkü burada bir huzurun varlığını düşünüyor. Burada bir huzur var diyor ama onun orada huzur olmadığını düşünüyor. Aslında hiç kimse tam yerinde huzurlu değil. Ama o oradaki huzursuzluğunu benim de buradaki huzurlu varsayımımı düşündüğü için buraya gıpta ediyor. İşte değerli cemaatimiz, insanoğluna huzuru verin, daha sonra çöpün içerisinde saraylarda yaşar gibi yaşar.
Peki bizler bu huzura, mutluluğa neyle ulaşabiliriz? Birçok yöntem var. İşte güzel bir araba, güzel bir ev, ee, saliha arkadaş çevresi, aile çevresi, bunlar filan. Bunlar huzura erişmek için sebeplerden biri midir? Aslında tam sebeplerden biri olamaz. Götüren şeylerden biridir ama nihai e, şey olamaz. Peki insanı mutluluğa götüren, huzura götüren en nihai şey nedir? İbadetlerdir. İnsanoğlu ancak ibadetleriyle Allah'a olan kulluğunu tas tamam yaptığı zaman mutluluğa erişir. Huzura erişir. E peki biz namaz kılıyoruz. Olamıyoruz mutlu. Şimdi namaz kılmak var, namaz kılmak var. Bizim şimdi arkadaşlara soruyoruz. Sende namaz abdesti var mı diyorum, var diyor. İkindiyi nerede kıldın diyorum, kılmadım diyor. Öğlen nerede kıldın diyorum, kılmadım diyor. Sabaha kalktın mı diyorum, kalkmadım diyor. E sen hangi namazı kılıyorsun? Cuma namazına gelmiş onu diyor. Cuma namazını namazdan sayıyor. Cuma'dan cumaya namaz kılmaya. Bakın cumadan cumaya camiye gelmeyi demiyorum. Cuma'dan cumaya camiye giden adam evinde de kılıyor olabilir. Ama adam sadece cumadan cumaya namaz kılıyor, kendini namaz ehli olduğunu düşünüyor. Hadi onu geç. Beş vakit namazını kılan adamlarda da bazen huzur olamıyor. Ya bu huzursuzluk niye var peki? Ya adam ibadetini de yapıyor. Niye huzurlu olamıyor? Şimdi oraya geleceğiz. Dünyalık şeyler insanı huzuru gösterir gibi yapar ama eninde sonunda göstermez. Eninde sonunda hep daha fazlasını isteyeceğimiz için o huzuru hiçbir zaman bulamayız. Dünyalık işler üzerinden. Ancak Allah'a yönelerek ibadetlerimiz ile çöplüğün içerisinde dahi huzuru bulabiliriz. Şimdi <clears throat> benim araba görüyorsunuz şurada kapının önünde duruyor. Bu araba benzin L P G'li. Benzin pahalı olduğu için L P G'ye göre ben gaz kullanıyorum arabada. Araba yani böyle aylardır gazla gazla kullanıyorum. Sürekli gazla gidiyor. İşte dün sabah Ulus'a giderken tam böyle Emirce'nin altında şey gitti. Gaz bitti. Arabada benzin yok. Çünkü depodan benzin kaçağı var. Almıyorum benzin o yüzden. Alıyoruz, bitiyor yarısı. Havaya uçuyor. Evlerin kapısını tıkladım. Dedim var mı benzininiz dedim. Orada karşıda bir tane adam var. Muhtar diyorlar adama. Verdi bir yarım bidon benzin. Doldurdum. Arabayı çalıştırdım. Gaza bastım. Araba uçuyor. Niye? Çünkü bu araba bin dokuz yüz doksan üç yılında benzin temelli üretildi. Benzinle çalışsın diye üretildi. Bu arabanın tüm mekaniği benzine göre işliyor. L P G ile de işleyebiliyor ama sadece böyle biraz götürüyor. Böyle sadece işini görüyor. Seni oradan alıp buraya götürüyor. Ama ne oluyor? Benzinle gitmesi gereken araba gazla gittiği zaman bir elli binden sonra bakım gerektiriyor. otuz binden sonra, kırk binden sonra. Ben mesela bu arabayı alalı dört sene oldu. iki defa motor yedi benim araba. Niye? Çünkü sürekli L P G ile kullanınca böyle oluyor. Yani benzinle kullanılsın diye yapılan arabayı sen gazla kullanırsan bu araba sürekli bakıma gider.
İşte ibadet etsin diye yaratılan bu insan, ibadetten çok dünyalık şeylerle meşgul olursa huzuru yakalayamaz. E biz ibadetlerimizi yapıyoruz, orucumuzu tutuyoruz, beş vakit namazımızı kılıyoruz, yine huzurumuz yok. Şimdi bir benzetme daha yapayım. Çok güzel bir benzetme olacak bu. Şimdi siz yemek yemeye gidiyorsunuz, evlerinize yemek yiyorsunuz veyahut da lokantaya gidiyorsunuz, orada bir yemek yiyorsunuz. Ekmek arası döner yiyorsunuz değil mi? Veyahut da pilav üstü döner. O döner yeniyor. Veyahut da etli bir şey yiyorsunuz. Yanında soruyor işte lokantacı size ne yersin, ne içersin yanında diyor. Ayran diyorsunuz. Milli içeceğimiz de ayran. Ayran içiyorsunuz. Peki siz o etli yemeğin yanında ayran yersin, içerseniz ne olur? İki hayvansal gıda birbirini nötrler. Yani o yemek samana dönüşür. Yani o e, dönerden alacağınız vitamin var ya, hani siz onu alıyorsunuz, vücut güç bulması gerekiyor, vitamin bulması gerekiyor. Ama yanında o ayranı içtiğin zaman birbirlerini nötrlüyorlar, bildiğin saman yemiş oluyorsun. Samana dönüşüyor o yediğin yemek. E ne yapacağız o zaman? Kompostu içersin, meyve suyu içersin. Bir hayvansal gıda, bir de toprak mahsulü. Böyle olacak. İkisi de hayvansal gıda olursa yediğiniz yemek samana dönüşür. Sadece karnınız doyar. Vitamin alamazsınız. Neyse sonra yemeğinizi yiyorsunuz. Yemek yedikten hemen sonra kahveci şey e, lokantacı diyor işte çay içer misin diyor. Tabii. Kahveye gitmeye gerek kalmadan hemen bir çay içeyim diyorsunuz. O yemeği yedin. İki saat içerisinde çay içersen yediğin yemek yine samana dönüşür. Yine e, o yediğin yemeğin vitamini alamazsın. Ne zaman içeceğiz peki biz bu çayı? Yemeği yedin iki saat sonra. İki saatten aşağı çay içemezsin. E hocam biz içiyoruz. Belli. Sizin şu an yaşlarınız kaç? Aşağı yukarı altmış yetmiş en fazla. Benim dedem yüz altı yaşında vefat etti. yetmiş yaşında ben gibiydi. Niye? Çünkü yemekten sonra çay içmiyordu. Çünkü çay yoktu o zamanlar. Adam dipdiri yaşadı öyle. yüz yaşında vefat etti. Biz bu yaşlarımızda elden ayaktan düştük. Ne bileyim şekerimiz orada, diyabetimiz burada, şu burada, bu burada. Niye? Çünkü yemek yemesini bilmiyoruz. Eskiler yemek yemesini onlar da bilmiyorlardı. Çünkü yemek yoktu, o yüzden bilmiyorlardı. Şimdilerde yemek var, millet nasıl yemek yiyeceğini bilmiyor. O yüzden herkeste bir diyabet var, şeker var, tansiyon var. İşte birinin bir kolu tutmuyor, öbürü işte koşarken nefes nefese kalıyor. Bu yüzden oluyor bunlar. Ha, size ben bunları söylüyorum ama ben de yapmıyorum. Ben de yemeği hazırlarken sobanın üstüne çayı koyuyorum. Yemek yer yemez hemen çayı içiyorum. Ha ne oluyor sonuçta? Vatandaş bana baktığında diyor ki hoca sen otuz beş gösteriyorsun diyor. Yaşım yirmi yedi. Niye otuz beş gösteriyorum? Bu yüzden işte. Çünkü yediğim yemek samana dönüşüyor. Şey olmuyor. Vitaminini alamıyorsun. İneğin saman yemesi gibi oluyor. Ha işte bu ibadetler de, bu ibadetler de Doğru düzgün, halisane bir niyetle yapılmadığı zaman seni huzura götürmez. Ne yapar sadece bu ibadetler? Allah'a olan borcundan düşer. Orucunu tuttu mu? Tuttu. Namazını kıldı mı? Kıldı. Sürekli böyle borç düşer, borç düşer, borç düşer. Peki huzura götürür mü? Götürmez. Çünkü sen o namazı sadece Allah'a olan borcunu ödemekten mütevellit bir şeye dönüştürdün. Yani oruç. Oruç tutuyoruz. Sabahtan akşama kadar açız. Yemek yedik mi? Yemedik. Su içtik mi? İçmedik. Diğer orucu bozan şeylere yaptık mı? Yapmadık. Ama akşama kadar uyuduk. Oruç geçerli mi? Geçerli. Ama sevabını alabilir misin? Alamazsın. Peki orucun getirdiği o huzur ve toplumsal, aynı zamanda ruhsal faydalardan faydalanabilir misin? Faydalanamazsın. Samana dönüşür yani oruç. İbadetlerimizi hulusi bir niyetle, ibadetlerimizi samimi bir niyetle ve amacına uygun bir şekilde yerine getirmediğimiz zaman yemekten sonra çay içen insanın hali gibi oluruz. Bir de şey var, uyku saatleri var. Madem bu kadar girdik tıbbın içine, ondan da bahsedeyim. Çünkü bu bizim eksiklerimizden biri. Muhtemelen sizin değil ama sizin çocuklarınız bunu çok yaparlar. Uyku saatlerimiz ne zaman bizim? Ne zaman uyumamız gerekiyor? Yatsı namazını kıldın, eve gittin, saat onda uyuman gerekiyor. Saat onda bir şey başlıyor. R E M uykusu saati başlıyor. Gece saat üç buçuk dörde kadar. Bu on ile üç arasında ne kadar uyursan uykunu o kadar alırsın. Ve dinlenmiş olursun, dinç olursun. Bu saatlerde uyumadığın, saat üçten sonra, dörtten sonra uyuduğun uyku senin sadece uykunu alır, seni dinlendirmez. Bakın ben e, dört gündür şeye gidiyorum, Ulus'a gidiyorum. Ulus'ta şey var, ezan kursu var, oraya gidiyorum. Ezan kursuna gittiğim için sabah namazı sonrası uyumuyorum. Ve sabah namazı öncesinde de uyumaya gayret ediyorum. Böyle saat on bir oldu mu hemen yatmaya çalışıyorum. Çünkü sabah namazı sonrası uyuyamayacağız. Ya bir dört gündür dinçliğimi hissediyorum yani. Çünkü uyku o saatlerde alınır. O saatin dışında uyku sadece uykunu alır. Seni dinlendirmez. Ha işte biz bunlara çok fazla dikkat etmediğimiz için, bizim çocuklarımız da bunlara çok fazla dikkat etmediği için adama bir şey soruyorsun, hatırlaması birkaç saniye, on saniye sürüyor. Çünkü beyin ölmüş. Beyin sadece kapıdan dışarıya çıktığında kendi ayakkabısını bulmaya yarıyor. İşte e, ne bileyim sınava çalışıyor, sınavı geçiyor, sınavı geçer geçmez her şeyi unutuyor. Niye? Çünkü e, uyku düzenine dikkat etmiyor, yeme içme düzenine dikkat etmiyor. Uyuması gereken saate telefonla oynuyor, bilgisayarla oynuyor, televizyona bakıyor. Bu iyice mahvediyor. İşte bizler de ibadetler ile donatmamız gereken hayatımızı, ibadetlerle donattığımız hayatımızı aynı zamanda masiyet ile, günah ile, küfür ile, e, boş işler ile, malayanı ile doldurduğumuz zaman Allah korusun son nefeste iman selametini kaybedecek noktaya geliyoruz. İbadetler yerine geliyor mu? Geliyor. Allah'a olan borç düşüyor mu? Düşüyor. İbadetler peki bizi Allah'a yaklaştırıyor mu? Yaklaştırmıyor.
Niye? Çünkü içine malayani karışıyor. İbadetlerin sevabını alıyor götürüyor, amacını alıp götürüyor. Allah'ım öğüt alıp hayatını en verimli şekilde değerlendirebilen ve ahirete yönelik işlerini en güzel şekilde ihya edebilen kullarından olabilmeyi nasip eylesin. Cumamız mübarek olsun.